Yani. O yüzden istenilenler biliyorsun.
Gerçekten mi? Sırf, sırf hırs uğruna koruma kararı alan var mı mesela?
Pardon.
Tabii ki de.
Siz ne yaşıyorsunuz ya?
Ben, ben kendi avukatına,
Söyle. Evet.
Aldırdılar mı?
Evet.
araba, avukatının arabasına binip sırf adamı kendi aldattığı için, kadın aldatıyor.
Kadın aldatmış. Evet.
Kocasını aldatıyor.
Evet.
Başka biriyle evli, onunla evlenmek istiyor. Bu şimdi beni boşamaz diye kendi avukatı arabayla geliyor alıyor.
Tamam. Hı.
Tamam. Avukatı diyor ki arabayla gidiyorlar. Şimdi Ayşe olsun adı. Ayşe Hanım bana bak diyor. Bakıyor. Avukat bir tane vuruyor. Bir tane de soldan vuruyor. İki de tırnak atıyor. Direkt Şişli Etfal. Anında darp raporu.
Avukat mı yapıyor bunu?
Evet.
E böyle avukatları da denetim yani. Gel.
Pes.
Her, her mesleğin.
Yani.
Bak bu birebir yaşanmış bir şeydir. Ben hanımefendiyle çalışmayı bıraktım.
E şeyi bilirim. Mesela şunu.
Sana bunu anlattı.
Anlattı tabii.
E tabii.
Tabii.
Şunu biliyorum. Kendi kendilerine darp edip e, mesela aynı evin içerisinde ben özellikle müvekkillerime söylüyorum.
Ve daha da feci bir şey söyleyeyim.
Bir kavga anında mutlaka çıkın ya da videonuzu açın. Çünkü kendi kendini darp edip kocam yaptı deyip e, gidenler var.
Tabii tabii.
O yüzden yani ilk etapta yapılması gereken burada kendini koruyabilmen için videon açık olacak.
Ay korkunç bir şey bu. Ne diyorsunuz ya?
Videon açık olacak. Savcılığa o anda çıkıyor. E zaten altı bin iki yüz seksen dört e, beyana dayalı alınan bir şey.
Tabii.
Delil aranmaz. E, savcı da vermiş. İki aylık falan vermiş. Bu sefer ne oldu? Hemen itiraz.
Bir şey soracağım.
Hı hı.
Kadının beyanı esastır hala devam mı?
Devam.
Tabii. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben onu hep savunuyorum. Hala savunuyorum. Çünkü asıl ihtiyacı
Çok çok
Gerçek mağdurla ama hayali mağdur karışıyor.
olanlara çok üzülüyorum. Ha, ama şey
Da, caydırıcılık olmalı.
filan. Ama sen kadının beyanı esastır dediğinde bunu suistimal eden yüzlerce insan oluyor.
Caydırıcılık olmadığı sürece.
var ama öbürü de mecburuz onu tutmaya şu an.
Çok haklısın ama yüzlerce baba evladını göremiyor bu yüzden, ona ne diyeceksin?
Evet, tutmak zorundayız. Bunları da versin, o zaman ayrılalım.
Türkiye'de kadınların iki temel sorunu var. Tamam. Bir tanesi gerçeği tamamen çarpıtıp kendilerine uygun hale getirip ona inanma konusunda çok mahirler.
Hı hı.
İkincisi by default mağdurlar.
Evet.
Kadın aldatıyor kocayı, öyle bir anlatıyor ki bacım helal olsun git bir daha yap diyesin geliyor.
O kadar.
İlk söyledikleri şey duygusal boşluktaydım.
Tabii.
Ne o?
Duygusal boşluktaydım.
Bana aylardır dokunmadı, şunu
Duygusal mı?
Evet.
yapmadı, bunu yapmadı, bunu yapmadı. Siz olsanız ne yapardınız diyor bana.
Yani erkeklerde hepiniz sütten çıkmış kaşık, duygusal boşluk bu kadın da boşu boşuna mı?
Bak.
Ya bırak, bırak.
İstediğini söyle bana. Bak.
Hiç.